Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda teravih namazı üzerinde duracağım. Teravih namazı nedir, nasıl kılınır ve ne zaman kılınmıştır? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını kılmış mıdır? Kıldıysa nasıl kılmıştır? Değerli dostlar, teravih namazı adı üzerinde rahatlama, yani kişinin maddi manevi olarak rahatlamasını ifade eden bir namazdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiği zaman kim gecesini ibadetle geçirir, sevabını Cenab-ı Allah'tan umarsa bütün günahları bağışlanır buyurarak teravih namazının kılınmasını emir buyurmuştur. Tavsiye etmiştir. Bunun üzerine sahabeler camiyi doldurarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında iki gün yirmişer rekat namaz kılmışlardır. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde teravih namazının nasıl kılındığını da göstermiştir. Üçüncü günü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sahabelerin büyük bir rağbet gösterdiğini görünce bunun vacip olmasından ve vacip olduğu zaman da ümmetinin bunu yapamayacağından ve sorumlu duruma düşeceğini düşünerek sekiz rekat kılmış ve evine çekilmiş, evinde kılmıştır. Bundan sonra sahabeler camiye geldikleri zaman cemaatle değil de ferden ferda tek başına bu yirmi rekat namazı kılarak bu geceyi Ramaz'la bu şekilde ihya ederek Ramazan'ı bu şekilde geçirmişlerdir. Dolayısıyla teravih namazının başlaması bu şekilde olmuştur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi rekat kıldırmış ve sahabeler de bunu yirmi rekat olarak kılmaya devam etmişlerdir. Ramazan ayına e, has bir namazdır. E, ve iki rekata selam vererek kılmak eftal olandır. Dört rekatta bir selam da verilerek kılınabilir. Daha fazla da sevap, selam, daha fazla rekatta selam vermek de e, kılınanlar var ama e, tercih edilen ve sevabı daha fazla olan, daha faziletli olan İmam-ı Şafii iki rekatta bir selam vermeyi, İmam-ı Azam da dört rekatta bir selam vermeyi e, bu şekilde tavsiye etmişlerdir. Çünkü Şafiiler e, sünnetleri ikişer ikişer kılarlar. Bundan dolayı teravih namazını ikişer olarak kılıyorlar. Ama dört kılındığı zaman da bunda bir mahsur söz konusu değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu namazı nasıl ihya edeceğini yirmi rekat olarak kıldırdığını bu şekilde ne yapmıştır? Göstermiştir.
Daha sonra sahabeler ferdi olarak camilerde ve evlerde kılmaya devam ettiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bu üç dört yıl devam etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh baktı ki e, sahabeler ferdi olarak kılıyorlar ve bir kısmı da ihmal ediyor. Onun üzerine e, bir yirmi rekat olarak kılınmasını, cemaatle kılınmasını istişare yaparak uygulamaya başladı. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini ihya etmek amacıyla istişare etti. İstişare tabii ki Hazreti Ali gibi diğer sahabeler de vardı. Aşere-i Mübeşşere. Bunlar cemaatle kılmaya devam etmesi konusunda karar verdiler. Hazreti Ömer de bunu emretti. Dolayısıyla yirmi rekat olarak cemaatle kılınmaya başlandı. Bu Hazreti Ömer'in içtihadı değil yirmi rekat kılınması. Hazreti Ömer'in içtihadı burada e, cemaatle kılınmaya devam edilmesi konusundadır. Çünkü cemaatle kılındığı zaman bu ihmal edilmez. Beraber yapıldığı için e, devam eder, gider. Ve halifelerin görevi nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ihya etmektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yirmi rekat olarak kıldırmamış olsaydı sahabeler bunu elbette ki bu şekilde e, kıldırmazlardı. Yani sahabelerin kendilerinin çıkarttığı bir şey değil. Peygamberimizin sünnetini ihya noktasında ve devam etmesi noktasında e, bu şekilde cemaatle kılınmasını işte, e, istişareyle karar vermişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetime ve benden sonra gelecek olan Raşid halifelerin, Hülefai Raşid'in sünnetine ittiba edin, uyun buyuruyor. Bundan dolayı bütün ümmet e, Hulefai Raşid'in cemaatle kılınması konusundaki bu içtihadını, bu meşveretini ne yapmıştır? Devam ettirmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh hicri olarak seksen tarihinde doğmuş ve yüz elli yıllarında vefat etmiştir. Dolayısıyla e, İmam-ı Azam son e, sahabe olan Ebu Tüfeil e, yüz, e, hicri olarak yüz yılında ve yüz iki yılında vefat etmiştir. Ondan sonra daha sahabe kalmamıştır. Şimdi böyle olunca İmam-ı Azam sahabe yetişmiştir. İmam-ı Azam Enes bin Malik, Abdullah bin Ebi Evfa, Vesile bin Esika, Sehl bin Saide ve Mekke'de vefat eden e, Ebu Tüfeil Amir bin Vesile'yi görmüş ve bu sahabelerden hadis almıştır. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatını, ibadetteki tatbikatını ve uygulamalarını ilk ağızdan, yani sahabelerden bizatihi öğrenmiştir. Yani İmam-ı Azam bakın sahabeden hadis almıştır.
İmam-ı Azam bu almış olduğu hadislerini toplayan bir kitap yapmış ve buna Müsned-i Ebu Hanife denmiştir ki içerisinde altı yüz tane hadis vardır. Şimdi İmam-ı Azam gibi bir müçtehit, yani Hanefi mezhebinin kurucusu kimden dersini alıyor? Sahabeden. Sonra Cafer-i Sadık, biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, neslinden geliyor. Cafer-i Sadık'tan ve diğer sahabelerden ne yapıyor? Ve Ehl-i Beyt'ten bu şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tatbikatını doğrudan doğruya almıştır. E, ve altı yüz hadisi rivayet ediyor ve bunu Müsned-i Ebu Hanife olarak e, bu zamana kadar gelmiştir. Ebu Hanife sadece bu altı yüz hadisi kendisi bizatihi aldığı gibi bunun dışında mesela içtihat yaptığı zaman veya herhangi bir konuda tartışma yaptığı zaman talebelerini çevreye gönderir. Bu konuda ne kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis varsa bunları toplayın getirin der. Ve onlar da araştırma yaparlar, getirirler. Mesela abdest konusunda, namaz konusunda bütün hadisleri ne yapar? Toplar, onları müzakere eder talebeleriyle beraber. Sonra hükmünü verir, içtihadını yapardı. Dolayısıyla efendim Peygamberin hadisleri üç yüz senesine toplanmış falan tarzındaki ifadeler bakın tamamen e, cehaletin ürünüdür. E, çünkü İmam-ı Azam sahabeyi gördüğü bakın burada ifade ediliyor. Dolayısıyla e, Hanefi mezhebi bakın sahabeden sonra İmam-ı Azam tarafından ne yapılmış? Bu şekilde e, teşkil edilmiş. İmam-ı Azam diyor ki teravih namazı yirmi rekat kılmak Hazreti Ömer'in içtihadı değildir. Onun içtihadı meşveretli teravih namazının cemaatle kılınmasıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müekket sünnetinin ihmal edilmesinin ihmal edilmesini önlemek ve sünneti korumak içindir demiştir. Yani İmam-ı Azam bakın yirmi rekat olarak bunun kılınması gerektiğini ne yapıyor? Sünnet-i müekkede. Sünnet-i müekkede ne demektir? Sünnet-i müekkede Peygamberimizin terk etmediği sünnettir. Nasıl? E, sabah namazının sünneti gibi. Ve diğer mesela beş vakit namazın sünnetleri vardır. Sünnet-i müekkedeler. Bunlar nasıl devamlı olarak kılınıyorsa teravih de aynı şekilde kılınacaktır. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu devamlı olarak kılmıştır ki e, sünnet-i müekkede olarak ifade ediliyor içtihatlı müçtehitler tarafından. Yani İmam-ı Azam böyle diyor. İmam-ı Şafii öyle diyor ve İmam-ı Azam, İmam Malik öyle söylüyor. Dolayısıyla İmam Ahmed bin Hanbel aynı şekilde ifade ediyor. Yani bu konuda sünnet-i müekkede olduğu, yirmi rekat olduğu konusunda bütün mezhep imamları ittifak halindedir. Ve bu konuda icma vaki olmuştur.
Evet, e, Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında e, biraz ihmal edilmeye başlayınca, bu teravih namazı gevşemeye başlayınca Hazreti Ali radıyallahu anh bütün valilere e, emirname gönderiyor. Emirname yani genelge. Diyor ki valiler bu işi takip edecek. Camilerde imamlar yirmişer rekat olarak e, teravih namazını kıldıracaklardır. Çünkü teravih namazı malum yatsı namazından sonra ama vitir namazından önce kılınır. Dolayısıyla yatsı namazını cemaatle kıldıktan sonra teravih namazına kalkılır. Teravih namazı da yirmi rekat kılındıktan sonra e, ne yapılıyor? Ondan sonra vitir namazı kılınıyor. Vitir namazı da bu şekilde cemaatle kılınmış oluyor, Ramazan ayına has olarak. Evet, İmam-ı e, Şafii iki rekatta bir e, selam vererek kılmayı tavsiye etmiştir. İmam-ı Azam da iki rekat ve dört rekatta e, kılınmasını tavsiye etmiştir. Dört rekatta biraz oturulur ve istirahat etmek sünnet olduğu için buna teravih namazı denmiştir. Bu arada yani dört rekat kıldıktan sonra biraz zikirle ve dua ile salavatla meşgul olunur. Ondan sonra tekrar devam edilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, demiştik iki gün e, cemaatle bu şekilde kıldırmış. Sonra vacip olmasından ve ümmetin bunu yapamayacağı için sorumluluk altına girmesinden korktuğu için, çünkü ümmetini düşünüyor, evine geçiyor. Sekiz rekat kılıyor ve evine geçiyor ve evinde devam ediyor. Evet, teravih namazı konusu tartışmalı bir mesele değildir. Sünnet-i müekkededir ve sahabe tabi'in döneminde hiçbir tartışma ortaya çıkmamıştır. Daha sonra ehli bid'a bu konuları tartışmaya açmıştır. Zaten bu zamanda da görüyorsunuz ki ibadetten kaçmaya çalışan e, ve namaz kılma konusunda e, gevşek olan, hatta teravih kılmayanlar teravih namazı konusunda tartışma açıyorlar. E sen kılmıyorsun zaten. Neden Müslümanların aklına şüphe getirmeye çalışıyorsun? Onun için İmam Gazali demiştir ki bu konular tartışmalıdır ve bu konularda ihtilaf vardır gibi e, şüphe uyandıran konuşmaları yapan hocaları, alimleri dinlemeyin demiştir. Çünkü dinde esas olan nedir? Şüphesiz, şüphenin olmadığı kesin olarak ortaya çıkan hukuk hususlardır. Bunlar icma olan konulardır. Hatta İmam-ı Gazali diyor ki çocuklarınızı diyor falan alim söyle söylüyor, filan alim böyle söylüyor, bu konuda ihtilaf vardır falan tarzındaki e, konuşan hocaların yanına göndermeyin, çocukların kafasını karıştırır ve onları din konusunda şüpheye düşürtür diyor.
Din konusu nedir? Kesin ve net bir şekilde ortaya konmuş hususlardır. Zaten mezhep imamları ve müçtehitler ve mücedditler ne yapmışlardır? Bu konular üzerinde şüphe bırakmayacak şekilde şunlar farzdır, şunlar vaciptir, şunlar sünnettir, şunlar haramdır, bunlar sünnettir, sünnet-i müekkededir, sünnet-i gayri müekkededir. Bakın bunların hepsi zaten kesin ve net bir şekilde ifade edilmiştir. Daha bunların tartışmaya gerek yok. Tartışanlar niçin tartışıyorlar? Müslümanların kafasına şüphe uyandırmak ve Müslümanları şüphe içinde bırakmak, ibadetten alıkoymak ve dinden uzaklaştırmak. E şimdi namaz kılmak insanı Allah'a yaklaştırır. Ne kadar kılarsanız kılın. Ne zaman bunun e, kılınması gece sabahlara kadar olabilir. Yüz rekat kılarsınız, bin rekat kılarsınız, nafile ne kadar kılarsanız kılın. Bunların içerisinde e, insan Cenab-ı Hakk'a yaklaşır. Bakın Yüce Allah secde et, yaklaş buyuruyor. Dolayısıyla ilim adamı, din adamı insanları şüphelerden ve vesveselerden kurtarır ve onların imanlarını güçlendirir. Onların din konusundaki şüphelerini ortadan kaldırır. Şüphe koymak nedir? İnsanın kafasına şüphe getirmek ve namaza engel olmak, bunların hepsi şeytanın ve nefsin desteklerindendir. Dolayısıyla dini konularda hiçbir şüphe getirmeyecek şekilde meseleler tam olarak ortaya çıkmıştır. Ama gerek zamanımızda gerek eski zamanda ehli bid'a ve dalalet olan, yani insanları, Müslümanları yanlış yollara sevk eden, dini konuda hassasiyeti olmayan, Allah'tan korkmayan, ulema-ı su denen, dinini dünyaya satmış olan ulema bu meseleleri devamlı olarak ne yapıyor? Tartışma konusu haline getirip Müslümanları maalesef ibadetten uzaklaştırmak, dinden soğutmak gibi bir çabanın içerisine düşüyor. Bunlardan tamamen uzak durmak lazım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.